Tipe bak tipe. Sabah antrenmanı yapıyor beyefendi. Yakaladı fareyi. Evet, fare kaçıyor. Tövbe yarabbim. Hangi ruh hali varsa şimdi fareyi bile <laughs> arka ayaklarıyla itekliyor. <laughs> Tipe bak ya. <laughs> Çok utangaçtır ha. <laughs> Ne güzel şeyler ya. Şuna bak, şuna şuna. Şuna bak. Oğlum can çekiştiriyorsun. Bırak artık şu fareyi ya. Ya da ye. Arkadaşlar işte böyle öğreniyor bunlar da. Çalışıyor dersine.